Merhaba, ben NESRİN İÇLİ. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz yazar Aşkın Kartal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Aşkın Kartal. Tokat Niksar doğumluyum. Ee, Tokat'ta büyüdüm. Daha sonra yirmi yıl kadar önce İstanbul'a geldim ve İstanbul'da hayatıma devam etmekteyim. Ee, muhasebeciyim. Muhasebe uzmanıyım. Aynı zamanda da yazarlıkla uğraşıyorum.
Çok güzel. Yazarlığa nasıl başladınız acaba?
Tabii şöyle söyleyeyim. Küçük yaşta aslında okul yıllarımda e, küçük kağıtlara notlar yazardım ve öğretmen bu hikayeleri sınıfa dağıtırdı. Fakat e, daha çok şairlik üzerine benim e, hobim vardı. Herkes bunu bilir. Herkes benden şiir kitabı beklerken bir gün annem bana dedi ki, bu arada annem spiritüel, bu tarz kitaplardan hoşlanıyor. Aradığım tarzda kitap bulamıyorum dedi bana yaklaşık iki yıl önce. Ve ertesi günü düşündüm, annemin karşısına çıktım, dedim ki merak etme, ben sana istediğin kitabı yazacağım. Bu şekilde de bir anne oğul ilişkisiyle kitap yazmaya başladım.
Harika. E, genellikle hangi tür kitaplar yazıyorsunuz?
Ben kitapları ikiye ayırıyorum. Karanlık romanlar ve aydınlık romanlar diye. İşte aşk, dram gibi tarzda romanları ben aydınlık romanı olarak nitelendiriyorum. Korku, gerilim, bilim kurgu, spiritüel gibi e, kitapları da karanlık roman olarak nitelendiriyorum. Benim yazdığım tamamen karanlık romanlar oluyor.
Çok güzel. Kitaplarınız burada. Bize bahseder misiniz? Konusu nedir? Ne tür kitaplar?
Tabii ki. İlk Enkarne kitabımla başladım ben yazmaya. Enkarne kitabım e, üzerinde görüldüğü üzere aslında korkutucu bir kitap değil. Okuyanların söylediği üzere sevgi üzerine kurulu bir kitap. E, şöyle kısaca özetleyeyim ben size. E, sürekli enkarne yaşayan, kendini geliştirmek isteyen ve üst boyutlara giderek bir yaratıcı katına, melekler katına çıkmak için dünya hayatında sürekli çabalayan bir insanın karma hayatını anlatan bir kitaptır. Roman tarzında, hikaye tarzında bir roman. Daha sonra akabinde iki üç ay kadar sonra Sıçrama kitabını çıkarttım. Sıçrama romanı biraz daha biyografik ve e, bilim kurgu üzerine. İçinde Albert Einstein, Nikola Tesla gibi, e, Vahdettin gibi, Abdülhamit Han gibi e, kişilerin, üstün gördüğüm kişilerin hayat hikayelerinin kendi dillerinden birebir röportaj şeklinde, paralel evrende bir araya gelip sohbet şeklinde geçen bir romandır.
Çok enteresan gerçekten. <laughs> İzleyicilerimize tavsiye ediyoruz okumalarını.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> E, siz nelerden veya kimlerden ilham alırsınız acaba?
Ee, aslında bu saydığım kişiler bana çok ilham oluyor. Leonardo da Vinci'nin tüm hayat hikayesini biliyorum. Keza diğerlerinde Sigmund Freud'un falan. Ama en çok Tesla hayranıyım. İlhamlarım şu şekilde oluyor. Tuhaf gelebilir. Rüyalar üzerinden aslında ben sohbet ediyorum kendileriyle ve rüyamda gördüğüm hikayeleri ertesi sabah uyandığım zaman kitaba geçiriyorum. Yani birebir kendileriyle rüya üzerinde sohbetim oluyor.
O, çok ilginç gerçekten. <laughs> Eee, o zaman, eee, çok değişik rüyalar görüyorsunuz.
Bu tarz. Mutlaka, mutlaka. Keşke normal rüya görebilsem ama çok farklı oluyor benim rüyalar. Karma karışık ve ertesi günü yazmam gereken şeyler oluyor.
Çok güzel. Eee, peki yazarlık dışında farklı sanat dallarıyla da ilgileniyor musunuz?
Tabii ki. Dediğim gibi e, şiirlerim var daha çok bilinen. Bunun dışında film senaryoları yazıyorum. Bir, yaklaşık kırk elli kadar bir film senaryom bulunmakta. E, ayrıca bilimsel tezler yazıyorum. E, bilimsel çalışmalarım var. Bunun içinde hastalıkları önleme gibi, kurak toprağı yeşertmek gibi böyle değişik bir bilimsel tezler yazıyorum. E, şarkı bestelerim, şarkı sözlerim var. Oyun e, skeçleri yazıyorum. Amatör tarzda e, oyunculuğa da başladım. YouTube üzerinden bir e, kısa bir skeç hazırladım. E, bu tarz şeylerle ilgileniyorum.
Sanatla çok iç içesiniz.
Evet efendim, kendimi edebiyatçı olarak nitelendiriyorum. Şöyle söyleyeyim, bedenim muhasebeci, ruhum edebiyatçı.
Harika. E, peki ileride kendinizi nasıl hayal ediyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, Leonardo da Vinci'nin hayatına hayranım. Leonardo da Vinci'yi sadece ressam olarak nitelendirmiyoruz. Aynı zamanda bir mucit, aynı zamanda bir yazar. Ee, isminin başına bir sürü ünvan geliyor. Benim de aynı şekilde Aşkın Kartal sadece yazar olmasın, şair olmasın. Bütün her şey olsun diyorum. Hani unuttuğum bir nokta var, resim de yapıyorum bu arada amatör tarzda. Ee, aynı onun gibi, Da Vinci gibi ismimin başına bir sürü ünvanım olsun istiyorum. Yazdığım filmler oynatılsın, senarist olmak, aktörlük yapmak, her şeye e, dalmak istiyorum kısacası.
Eee, çok yönlü bir insansınız.
Çok seviyorum bu şeyi. Yani günlük benim uyku saatim şöyle diyebilirim.
Harika.
üç saat uyurum, iki saat, üç saat uyurum günde. Sürekli bir çalışma, sürekli çabalama, fikir e, karmaşası yoğunluğunda geçiyor.
Algılarınız çok açık zannediyorum. Gözlem yapıyorsunuz, çeşitli şeylerden besleniyorsunuz ve kendinizi, eee, daha donanımlı hâle getirmek için gayret gösteriyorsunuz, öyle değil mi?
Bunlar çok önemli kesinlikle.
Hı hı.
Hani yazdığınız şeylerin bir e, anlamı olmalı. Ben Da Vinci'yi araştırırken bir ay hayat hikayesinin belgesellerini, araştırmalarını, kitaplarını yazdım. Çünkü onu e, okuyan seyirciler Da Vinci'yi bizzat tanımalı diye düşünüyorum. Okullarda öğrencilere okutulmalı diye düşünüyorum. Bu nedenle araştırmak gerekiyor İnsanlara doğru bilgi sunabilmek adına.
Peki kitapların tasarımlarını, kapaklarını kimler hazırlıyor?
Güzel soru, teşekkür ederim. Ee, kapakları da ben tasarlıyorum. Çünkü her birinin bir anlamı olmalı e, kitap okuduğun zaman. Bir şey satın alırken önce görsel olarak sizin hoşunuza gidiyor. Arkasından kitapsa arkasını çeviriyorsunuz. O yazıları da ben yazıyorum. Ee, editöre de vermedim. Baştan aşağı imla her şey bana aittir. Tasarımları orijinal haliyle tabii ki yayın evim yapıyor fakat bu şekilde olsun, bunu buraya koyun, bunu buraya koyun diye bütün resim karmaşasını ben hazırlıyorum.
Hep yönlendiriyorsunuz.
Tabii.
İçerik yanında görsellik de önemli, öyle değil mi?
Kesinlikle, yani aldığınız şey size hitap edebilmeli, sizi yansıtmalı. İnternette bakıyorsunuz millet e, kitap paylaşıyor, resmini görür görmez hoşunuza gidiyor. İçini bilmeseniz dahi alasınız geliyor.
Harika, gerçekten çok önemli bir konu. Eee, biz görselliğe önem veriyoruz genellikle. Eee, siz de bunu yakaladınız.
Elbette. Elbette çok önemlidir.
Hı hı, evet.
Peki izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Ee, özellikle bu yazarlıkla ilgili bir konudan bahsetmek isterim. Ee, herkes yazar olamaz. Bu çok zor bir şeydir. Günümüzde bakıyorum günde üç tane, beş tane, on tane kitap çıkmakta. Ee, bu işi gerçekten yapabilen insanlar yapsın lütfen. Gerçekten edebiyattan anlayan insanlar yapsın. Çünkü e, güzel kitaplar aradan siliniyor. Arada yok oluyor. Günde yirmi tane kitap çıktığı zaman gerçek eserler arada yok oluyor. Lütfen e, bunu bilenler, buna keyifle bakanlar, reklam amaçlı görmeyip keyfen insanlara bir şeyler sunmak isteyenler yazsın.
Çok güzel. İzleyicilerimiz size direkt olarak ulaşmak isteyebilirler. İletişim bilgilerinizi iletir misiniz?
Tabii Instagram kullanıyorum daha çok. E, aşkın nokta kartal olarak askin nokta kartal Instagram adresimdir. Herkesi davet ediyorum.
Çok güzel. Programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve paylaşımlarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.